Damat Bey, adınız soyadınız.
Beşiroğlu Adem Düz.
Şahitlerimiz Sayın Özge Kayaoğlu, Sayın Diyadin Düz. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınızdan ve belgelerden evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir de şahitler ve bizler huzurunda söyleyeyim. Siz Sayın Remziye Özbek, hiçbir baskı altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Adem Düz beyefendiyle evlenmek istiyor musunuz?
Bir dakika bir düşüneyim. Evet.
Siz Sayın Adem Düz, hiçbir baskı altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Remziye Özbek hanımefendiyle evlenmek istiyor musunuz?
Son beş dakika mı var? Bitti mi? Evet.
Seyirciler duymamış, bir daha tekrar eder misiniz?
Evet.
Duymadık, bir daha.
Gelin ve damadın beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz? Değerli misafirler, siz de şahit misiniz? Evlenme isteğinizi bizler ve şahitler huzurunda beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşıldığından evlenme akdiniz yapılmıştır. Belediye Başkanı Sayın Adem Murat Yücel'in bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Remziye ayağına. Remziye ayağına. Remziye imza yap, öyle dur.
Gelin hanım buraya bakalım. Gelin hanım buraya bakalım. Pardon.
Remziye buraya bak. Aynen. Remziye, defteri kaldı, poz ver bana.
Bu imzalarla birlikte aile birliğimiz kurulmuştur. Evlenmede esas olan evliliğin